Dilimizde söylenmesi zor olan uzun ve kısa tekerlemeler var. Bunlardan birkaçını dilim döndüğünce söylemeye çalışacağım. Haniymiş bizim tekir kedi? Kedi eti yedi, yedi kapı gizli duvar ördü kedi. Hani kedi bizim kedi? Aaa pisi pisi gel pisi pisi. Bizim kedi kendi geldi. Eve girdi eti yedi. Gel pisi pisi. Aaa pisi pisi işlememiş, işmiş dememiş, itişmiş, kavga etmiş, mahkemeye düşmüşler, mahkemeleşmişler. İşmiş dememiş, itişmiş, kavga etmişler de mahkemeye düşmüşler. Al bu takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür. Takatukacı takatukaları takatukalatamam derse takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan kartal, kartal, kartal dal tartar kartal kalkar. Acaba yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak yoksa sarımsaklamasak da mı saklasak? Bir berber bir berbere bre berber gel beraber bir berber dükkan açalım demiş. Şemsi Paşa pasajında sesi büzü şesiceler. O bakır bu bakır şu bakır. O bakır bu bakır şu bakır. O bakır bu bakır şu bakır. Üç tunç tas has kayısı. Üç tunç tas has kayısı. Üç tunç tas has kayısı. Üç tunç tas has kayısı.